Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda araçta vites atarken veya gaza bastığınızda bir uğultu geliyor. Daha sonra yok oluyor. Bu uğultu neyin nesi? Kısaca bir bilgilendirme yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar dizel arabayı gösteriyoruz. Bakın dizel arabada olsa, benzinli aracınızda olsa, farklı otomatik de aracınız olsa devirsiz kullanım. Özellikle Hyundai Accent Blue kullanıcıları Eco moda uyma, ekranı takip etme, ekranda hani çok düşük devirlerde daha önce videomuzu yaptık. Araba ne yapıyor? Hemen vites atlıyor. Ama bu yokuş olabiliyor. Daha sonra araba bir orada bir titreme vibrasyonu veya bir uğultu yapıyor. Daha sonra araba kendine güçten dolayı, torktan dolayı topluyor ve devam ediyor. Arabaya çok ani gaz yüklenmelerinde bunu hissetmeyebilirsiniz. Ama araba ESP moduna, yani kaygan zemine düşebilir. Araba pati çekebilir. Alt takımı daha çabuk, şanzımana daha çabuk yıpratabilirsiniz. Ani kalkışlardan, dip gazlardan, pati çekmelerden özellikle otomatik sahipleri, DCT otomatik falan kaçınsın. Bütün araçlar kaçınması gerekiyor ama kullanım esnasında onu düşünmüyoruz. Gaza yüklendiğimizde araba patiye de düşse işte devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu uğultu neden geliyor? Arabayı düzensiz vites atımıyla sürüyorsanız, çok düşük vites atıyorsanız, araba hani o size belki uğultu tarzında bir ses geliyordur. Bu kadar gaz yeter dercesinde biraz da ekrana bakıyorsanız bu motordaki uğultuyu kesemezsiniz arkadaşlar. Yani düzensiz vites atımı arabada acayip derecede uğultu yapar. Seyir esnasında gidiyorsunuz, 50 civarlardasınız. Siz çok düşük devirde kullanıyorsunuz. Örnek veriyorum 52'de gidiyorsunuz, 4. vitestesiniz. Gaza yüklendiğinizde mutlaka o iniltiyi biraz hissedersiniz. Yani araç o anda bir anda fırlayıp gitmez. Belki hafif duraksar, sonra bir anda turbodan dolayı kendini öne atar, topuklar gider. Gaza dip gaz yaparsanız belki önünde bir boğukluk, bir öne basma hisseder, sonra bir anda geri fırlar gider. Yani araba yüksek viteste, düşük devirde gaza yüklendiğinizde bir anda o gücü aktarıp anında fırlayıp uçmaz. Mutlaka inilti, uğultu yapacaktır. Daha sonra normale dönecektir. Bu seyir esnasında uğultunun kesilmesi tamamıyla motoru sizin devirsiz kullanmanızla alakalı. %90 böyle çıkar arkadaşlar. Benzinli araçlarda da aynı. Tamam mı? Düzensiz kullanıyorsanız, arabayı devirsiz kullanıyorsanız, çok düşük devirlerde vites atıyorsanız, çok düşük devirlerde yüksek viteste gidip bir anda gaza yükleniyorsanız arabada ön tarafta uğultu duyarsınız. Hele bir anda gaza basıyorsanız bir uğultu gelir, sonradan yavaş yavaş açar kendini. Yani 10 dakikada demeyelim de yavaş yavaş açar ama o uğultuyu hissedersiniz.
Dizel arabanız varsa arkadaşlar düz yolda diyorum. Birçok videomda da hani bahsettim. 20 kilometre hızın katlarıyla vites atın. Araba kımıldar kımıldamaz hemen ikinci vitese atmayın. İşte 20-25'e gelince Eco mod hani diyor beni 3'e at diyor. Daha 20 kilometrede 3. vitese atıyorsunuz. Araba bir uğultuyla böyle bir sanki bir uğultuyla beraber hareket eder. Eco moda fazla takılmayın. Ekrandaki vitese hemen uymayın. İşte 40'a geldiğinde 4'e atacağım, 45'e gel 4'e atacağım diye beklemeyin. 4. vitesi 60 kilometreyi geçtikten sonra atın. Yani 60-65'i görünce 4'e atın. Motor hiç uğultuya düşmeden çok vitesi alsın ve yoluna devam etsin. Araba yüklüyse hani bu boş araba olur, yüklü araba olur, ona göre arabayı düzenli kullanmanız gerekmektedir. Ayrıca arabanızda bu uğultuyu şöyle 0 kilometre veya çok düşük kilometrelerde yaşamayabilirsiniz. Arabanın kilometresi yüksek ise özellikle partikül filtresi kullanıyorsunuz. Şu partikül turbonun oradaki partikül filtresi duruyorsa, partikül filtresi araçta var ise partikül filtresinin yoğunluğundan dolayı ve bir de EGR sistemi var. Egzoz gazını tekrar oradan alıyor. Şu aşağıda sözde hani soğutularaktan suyla motor suyunu kullanıyor. Bu boğaz kelebeğinin altından giriyor. Daha önce videolarımızda bahsettik. EGR sisteminde bir yoğunluk varsa hele yine siz vitesleri düşük devirde atıyorsanız, arabayı devirsiz kullanıyorsanız yine bir uğultuyla beraber <clears throat> arkadaşlar seyir yaparsınız. Gaza basarsınız, uğultu gelir. Daha sonra uğultunuz yok olur. Normal motor devrini aldığı için. Bu iniltiler, uğultuların %90 sebebi, bakın %90 sebebi şu motoru dengesiz, devirsiz kullanmanızdan dolayı. Hani devirsiz kullanayım 4000, 3000 devirde, 5000 devirde sıkıştırın mı? Hayır arkadaşlar. 20 kilometre hızın katlarıyla vites salın. Otomatikte de Eco modu kullanmanıza gerek yok. Eco modu da kapatabilirsiniz. Dip gazlardan, ani gazlardan çekinmeniz gerekiyor. Gaza biraz yumuşak basmanız gerekiyor. Elektromanyetik bir potansiyometre, boğaz kelebeğine sahipsiniz. Hani burada tel yok. Şuradan beyinden gelen sinyallerle <clears throat> ayrıyeten de pompaya gelen sinyallerle ona bir yakıt motora besleniyor. Hani telli bir pompaya aç kapa olayı yok bunlarda. O yüzden araçlarınızı devirsiz kullanmayın. Ona bir alışmanız gerekiyor arkadaşlar. 20 kilometrenin katlarıyla vites atın. Araçlar hem motorlar rahat edecek, uğultular da gelmeyecek. Ara sıra jenerasyonlarınızı yapın. Ya da ise bu turbonun her yerlerinde, motorun birçok yerlerinde yağ görürsünüz. Motor yağ seviyesi F'nin üzerine çıkmasın. Bunlar genelde ihtimallerin başını çeker. Motorda uğultu. Başta devirsiz, düzensiz vites atımları, daha sonra da arkadaşlar DPF, EGR sistemindeki tıkanıklar, bu gibi durumlar motoru arkadaşlar iniltiyle seyir yaptırır. Bilginiz olsun.